Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T Y T Coğrafya denememize kaldığımız yerden devam edeceğiz. on yedinci denemedeyiz arkadaşlar. Birinci soruma baktığım zaman dünya yıllık hareketi sırasında şekildeki konumda aldığında aşağıdakilerden hangisi yanlış olur demişiz arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, böyle bir soruyu cevaplayabilmek için öncelikle bunun hangi tarih olduğuna karar vermemiz lazım. Bunun hangi tarih olduğunu bildiğimiz anda soruyu çözmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi ben size burada bir tüyo vereceğim. Değerli arkadaşlar, bu tarz şekillerde eğer bu tarz şekillerde bu şeklin hangi tarihe ait olması, olduğunu bilmek istiyorsanız kutup dairelerine bakın. Kutup dairesi aydınlık olan e, taraf yaz yaşıyor demektir arkadaşlar. Kutup dairesi aydınlık olan taraf yaz yaşıyor demektir. Şöyle bir baktığımız zaman hangisi e, gündüz arkadaşlar aydınlık? E tabii ki güney yarımkürenin kutup dairesi. Demek ki güney yarımküre yaz yaşıyor. Güney yarımkürenin yaz gün dönümü arkadaşlar hangi tarih? yirmi bir Aralık. O zaman bu yirmi bir Aralık e, gün dönümünün şeklidir. O zaman bakalım. Kuzey yarımkürede arkadaşlar e, yaz mevsimi başlar. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi mi başlar arkadaşlar? Hayır, kış mevsimi başlar. Bakın cevap çıktı bile arkadaşlar. Hiç uğraşmaya bile gerek yok. Gördünüz mü? Yani siz şekli bildiğiniz anda direkt soru zaten çözülmüş oluyor. İkinci soruya bakıyorum. Avrupa kıtasında aşağıdaki iklim tiplerinden hangisi görülür demişler arkadaşlar. Avrupa kıtasında arkadaşlar çöl yoktur. Ekvatoral iklim yoktur. Muson iklimi yoktur arkadaşlar. Savan iklimi yoktur. Ama karasal iklim tabii ki vardır arkadaşlar. Aşağıda verilen dış kuvvetler ve etkili olduğu eşleşmede hangisi yanlıştır demişler arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, dev kazanını kim oluşturuyor? Akarsu oluşturuyor, doğru mu? Krateri kim oluşturuyor? Volkanizma oluşturuyor. Hörgüç kayı kim oluşturuyor? Buzul oluşturuyor arkadaşlar. Hörgüç kayayı ama biz rüzgar demişiz. Yanlış cevap olacaktı. Tombolu dalga, barkan rüzgar arkadaşlar oluşturuyordu. Dördüncü soruya bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi Doğu Karadeniz bölümünde kırsal alanlardaki yerleşmenin dağınık olmasına yol açan en önemli etkendir arkadaşlar? Doğu Karadeniz bölümünde kırsal alanlardaki yerleşmenin dağınık olmasında arkadaşlar en önemli etken. Dağ, e, dağların kıyıya paralel uzanması arkadaşlar. Var mı böyle etki? Hayır. Akdeniz'de de arkadaşlar dağlar kıyıya paralel olamaz. Dağlık ve engebe. He, arkadaşlar buldum bak, görüyor musunuz? Şıkkımızı bulduk. Cevap çıktı ortaya. Karadeniz'de kırsal yerleşmenin dağınık olmasının en önemli sebebi arkadaşlar e, dağlık ve engebe olmasıdır. Beşinci soruma bakıyorum. Son soru. Aşağıda haritada bazı nemli bölgeler taranarak gösterilmiş. Bu bölgelerle ilgili hangisi yanlış demişler arkadaşlar. Tarımda sulamaya gereksinim duyulmaz. Evet. Buralar arkadaşlar Muson Asyası, Ekvatoral iklim ve ılıman okyanusal iklim Gayet güzel yağış alır. Orman yangınları kolay kolay görülmez. Evet arkadaşlar, yağışlı bölge olduğu için. Kağıt endüstrisinin önemli miktarda ham madde sağlar. Evet. Orman alanlarıdır buralar. Buğday ve pamuk tarımı yaygındır arkadaşlar. Bu yanlış olacak arkadaşlar. Buğday ve pamuk yağış istemez arkadaşlar. Belli bir zaman su ister, sulama ister. Onun dışında kuraklık ister arkadaşlar. Dolayısıyla D yanlış olur. Kayaçlarda kimyasal çözünme fazladır. Evet arkadaşlar. Kimyasal çözünme fazladır. Evet arkadaşlar. Bir denemenin daha sonuna geldik. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.